Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bir serideydik biliyorsunuz. Türk Edebiyatı'nın okumamız gereken on bir polisiye roman serisinde altıncı sırada Birol Oğuz var. Birol Oğuz bin dokuz yüz elli yedi doğumlu. Siyah Mavi isimli kitabını iki bin birde yazmış. Hugh Wyndham Brunel House olan adını söylemekte herkes öyle zorlanmış ki sonunda ismini Birol Oğuz yapmış. Güzel sanatlar eğitimini İngiltere ve Amerika'da tamamlamış. bin dokuz yüz seksen yılında evlenip Türkiye'ye yerleşmiş. Türk vatandaşlığına geçmiş. Dergi editörlüğü, öğretmenlik, tercümanlık, reklam metni yazarlığı, gazetecilik yapan Birol Oğuz'un hikaye ve senaryoları da var. Birol Oğuz'un kitaplarındaki baş karakter özel dedektif Suat Erez, eski bir polis memuru. Üstelik de bir kadın, Cihangir semtinde kedisi Tıkır ile birlikte Boğaz ve Haliç manzaralı bir evde yaşıyor. Polisliği babadan kalma. Bir süre teşkilatta çalışmış, ordu istihbaratında görevli bir Amerikalı ile evlenmiş. Bu nedenle işinden ayrılmış, Amerika'ya yerleşmiş, bir de kızı olmuş. Ne var ki uzun sürmemiş evlilik. Kocası çocuğunu alıp sırra kadem basınca Suat Erez çaresizlik içinde Türkiye'ye dönmüş. Şans eseri de özel dedektifliğe başlamış. Siyah Mavi'de Suat Erez, güney sahillerimizde yaşanan tarihi eser kaçakçılığı ile ilgileniyor. Bu nedenle yanında arkeolog Arif var. Araştırma ilerledikçe batık denizaltının sırları aydınlanırken doğal olarak cinayetler de eksik olmuyor. Arif ile aralarındaki yakınlaşma sayesinde Suat'ın hayatı biraz olsun renklenir ama kızına olan hasretinde değişen bir şey olmaz. Şimdi kitaptan bir bölüm seslendiriyorum. Dikiz aynasına baktığında arkadan gelen bir arabanın farlarını fark etti. Vadinin aşağısındaydı ve aralarında epeyce mesafe vardı. Bu her kimse farlarının virajlarda verdiği görüntüden anlaşıldığı kadarıyla çok hızlı yol alıyordu. Suat gazı kökledi. Motorun yükselen homurtusuyla birlikte cip ok gibi öne fırladı. Arkadaki araba kendisine yetişmeden ana yola çıkmak için dua etti. Duası kabul olursa takip eden araç Suat'ın hangi yöne gittiğini kestiremeyecekti. Antalya yoluna sapmaları fazla uzun sürmezdi. Boş ümitler beslememeliydi.
Ana yol Suat'a yol kenarına bir yerlere saklanma şansı verecekti. Böylece araç onu görmeden önünden geçip gidebilirdi. Ama böyle giderse daracık yolda Suat'ın şansı yoktu. Suat son sürat ana yola fırlayınca arabası savruldu ve direksiyon kontrolünü kaybedip kendini yolun öbür tarafında buldu. Kendini toparlayıp tekrar kendi şeridine geçerek yönünü düzeltmeyi başardı. Bu arada savrulmadan dolayı belini çok kötü incitmişti. Duyduğu acıdan gözleri yaşarsa da bakışlarını aynadan ayırmıyordu. Arkasından henüz hiçbir ışık görünmüyordu. Bir kilometre kadar yol aldıktan sonra yokuş aşağı giderken sağda ana yoldan zor görülen bir patikayı fark edip frenlere yüklendi. Ben biraz heyecanlandım açıkçası. Bunun devamı nasıl diye. Bu kitabı araştıracağım. Bilmem sizin de ilginizi çekti mi acaba? Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'la kalın.